Aslında programınızı daha önce hiç izlemedim.
İzlemediniz.
Arkadaşlarım önerdi. Birkaç bölümünü izledim. Ben babamla barışmak istiyorum. Babamla uzun zamandır görüşmüyoruz. Yani küs olduğumuz için.
Küssünüz.
Evet, çünkü 16 yaşında evden kaçtım.
Ne yaptınız?
Evden kaçtım.
16 yaşında.
Evet, evet maalesef.
Neden?
O zamanki işte cahillik mi, çocukluk mu diyeyim. Aşk. O zamana göre bana yani öyle güzel geliyordu ki.
Kaçmanız mı gerekti? Söyleyemediniz mi ailenize?
Söyledim. Babama söyledim.
Söylediniz. Neden müsaade etmediler? Yaşınız küçük olduğu için.
Yaşım küçük olduğu için. Babam okul okumamı çok istiyordu.
Okumanızı istiyordu.
Çok istiyordu. Lise 1'e gidiyordum daha. Çok küçüktüm yani.
Çok küçükmüşsünüz.
Evet.
Yani evlilik için çok küçükmüşsünüz.
Aynen. Çok pişmanım. O yüzden sizin yardımınızı...
Nasıl öyle bir karar verdiniz evlenmeye?
Ya okul arkadaşım vardı, Hilal diye bir arkadaşım.
Hı hı.
Bir gün Hilal'in kuzeni geldi onu okuldan almaya. Onu orada görünce aşık oldum. Sonra görüşmeye başladık, mektuplaşmaya, gizli gizli. İş ciddiye binince yani babama da söyleyip izin vermeyince kaçmaya karar verdik. Ve o günden
Çocuk da değilsiniz, ergen de değilsiniz o yaşta ama yine de ben kendimi düşünüyorum da 15 yaşına kadar ben sokaklardaydım, oyun oynardım yani. Oyun çocuğuydum yani daha o yaşlarda.
çok pişmanım. Yani babam o günden bu yöne yani hiçbir şekilde görüşmüyoruz. Kaç kez yani haber, yani iletişim kurmak istedim ama eşim, abimle yani eşime, evet abim, evet, evet Hüseyin abi, Yusuf,
Abiniz var. İki kardeş misiniz? İsmi ne babanızın? Abiniz Hüseyin.
evet Hüseyin abimle haber göndermiş. Babam bir daha gelmesin. Böyle bir kızım yok. Reddetmiş.
Okumanızı istiyordu ha?
Evet.
Ne güzel bir şey istiyormuş.
Evet.
Hep şeyi duyarız ya, tam tersini duyarız böyle. İşte okumasın. Yani gerçi eskiden duyardık daha çok. Kız çocuğudur nedir, evlensin, hani bir an evvel yuvasını kursun. Okumaktan yana değildir. Bayağı hani böyle bir şey kesim ama babanız tam tersiymiş.
Genelde evet öyle. Tam tersine babam çok çok ileri görüşlüydü.
Aydın bir insandı demek ki.
Çünkü kendisi hiç okumadığı için o da küçük yaşta evlenmiş, 19 yaşında.
Sizlerin okumasını istiyordu.
Evet, onun hayallerini gerçekleştirmemizi çok istiyordu. O yüzden yani sizin yardımınızı istiyorum.
Yani onun hayallerini gerçekleştirdiğimi yani ona duyurmak istiyorum. Af dilemek istiyorum, elini öpmek istiyorum.
Peki evlendiniz. Emine Hanım biraz ondan bahsedelim. 16 yaşında evlendiniz. Nasıl gitti evliliğiniz? Yani evliliğin ne olduğunu kavrayamayacak yahut anlayamayacak bence bir.
Ya evcilik gibi bir şey yani.
Evcilik gibi bir şey.
Yani evcilik gibi bir şey. Ben o zaman yani çeyizimi hazırlıyordum. Gizli gizli evden arkadaşıma hani kaçma planları yaparken.
Ne hazırlıyordunuz?
Evden cezve, fincan ufaktan götürüyordum. Kaçma planları yapıyorduk. Eşime terlik almıştım. Babamın verdiği harçlıkla nevresim takımı almıştım. Şimdi şu an aklıma geliyor yani. Alınacak halime gülüyorum yani.
Evlilik evcilik oyunu değildir. Genç kızlarımız. Hani böyle daha akıl baliğ olmadan ya yaşayalım bunu diyen genç kızlarımız için söylüyorum.
Maalesef.
Hani fincan götürüyormuş ya hanımefendi.
Evet.
<laughs> Daha böyle oyuncak fincanlarla yalandan çay içme zamanı değil evcilik oyunu değil evlilik. Evlilik ciddi bir müessese ve ciddi bir sorumluluk. Evlendiniz.
Evet.
Nasıl gitti evliliğiniz peki? Ha, çocuğunuz var mı Emine Hanım?
Var, bir kızım var.
Allah bağışlasın. Evliliğiniz nasıl gitti?
Canan adında. Evliliğim iyi gitmedi.
İyi gitmedi.
Evet. Yani hamilelik döneminde şiddete maruz kaldım. İkinci senesi daha da çocuk olduktan sonra daha çıldırdı adam.
Neden?
Daha da yani her şeyi bahane ediyordu. Annesi babası hep birlikte oturuyorduk. Her şeyle ben ilgileniyordum. Ev temizliğinden tutun yemeğinden çocuk bakımı, onun üstüne yemek tuzlu olmuş, yok bu şöyle olmuş deyip her şeyde bir bahane üretip beni dövüyordu sürekli.
Ev üstüne ev olmuyor değil mi? Ev üstüne ev olmuyor, oturulmuyor yani.
Maalesef.
Dayak yiyordunuz ha?
Çok şiddet uyguluyordu. Boş geziyordu.
Çalışmıyor muydu?
Babası yok, çalışmıyordu. Babasının harçlığıyla, verdiği harçlıkla geçiniyorduk.
Tabii siz o yaşta bütün bunları hiç düşünmediniz ki, hesap etmediniz yani.
Yani şu an öyle pişmanım ki. Yani tekrar o yaşa gitsem bir daha böyle bir şey yapar mıyım? Asla. Yani.
Eşinizden şiddet gördünüz. Peki babanızdan şiddet gördünüz mü?
Babamdan şiddet görmedim. Bu sevdiğim çocuğu söyleyince bana bir tokat attı. Kaçma sebebim o oldu zaten.
Ondan sonra zaten hayat tokat üstüne tokat attı yani.
Kızınız okudu mu, okuyor mu?
Birlikte okuduk.
Birlikte okudunuz.
Evet. Birlikte okuduk.
Nasıl karar verdiniz sonradan okumaya? Babanıza hak verdiğiniz için mi?
Eşimden ayrıldıktan sonra.
Ayrıldınız eşinizden.
Tabii. Evden kaçtım.
Yine.
Eşimin evinden bu defa kaçtım. Bana yaptıklarını kızıma uygulamaya başlayacaktı. O yüzden bunu göze alamazdım.
İyi peşinizi bırakmış.
Ben peşimi bırakmaz diyordum ama
Kurtuldunuz yani.
birlikte yaşadığı bir kadın varmış. Yani imam nikahıyla, yani daha sonradan Hilal arkadaşımdan duydum. Öyle yani. Sonra zaten boşandık.
Kızınız okudu.
Kızım ziraat mühendisliğini okudu.
Maşallah.
Ben de 2 yıllık kamu yönetim, açık öğretimden okudum.
Maşallah.
Kızımdan önce mezun oldum.
Bitirdiniz.
Evet.
Babanızın isteğini yerine getirdiniz bir nevi, değil mi?
Evet, hayallerini.
Azmettiniz.
Aynen, aynen.
Babanızın isteğini yerine getirdiniz ama babanızın bundan haberi yok.
Aynen. Haberi yok. İşte çok aradım, çok peşine düştüm.
Sizinle görüşmek mi istemedi? Ne oldu?
Mahallenin muhtarıyla görüşmek için irtibat kurdum. Kardeşimle birlikte Avusturya'ya gitmişler yani.
Ha, Türkiye'den ayrılmış.
Tabii. Hı hı.
Hala burada mı peki?
Bilmiyorum işte. Hiçbir şekilde yani hiçbir fikrim yok. İnşallah hayattadır ve beni affeder.